Tekrardan merhabalar. Yine koronalı evde karantinada günlere girdik. Ve ben de yine kanalıma videolar çekmeye karar verdim. Şöyle bayağıdır benim geri dönüşümcü olduğumu bilen tanıdıklar, akrabalar bana gördüğünüz gibi yine bunu verdiler. Ayşegül sen buna bir şeyler yaparsın diye karşı komşum verdi. Teşekkür ediyorum. Yine bunu da verdi. Onun eşi bu tarz işler yapıyor. Hani dışarıdan bir şeyler... Yani tanıdıkları var. O da bunu atacaklarmış. Bana verdiler. Ben de bayağıdır bekliyordu evde. Bilmiyorum şu an yapacağız. Nasıl olacak? Demiş miydim kanalıma abone olmayı unutmayın diye. Çünkü hala çok azlardayım. Yükselmek istiyorum. Yükselemedim. Şimdi ben boya işi daha önce yapmadım. Akrilik boya aldım buna. RBC diye bir marka. 10 lira fiyatı var ama fiyatından dolayı çok güzel boyayacağını düşünmüyorum. 12 renk var ama deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Olmazsa zaten çöpe gidecek. Yapacak bir şey yok. Böyle boyutlu fırçalar aldım. Bu fırçalarda 2 liraya alındı. Bunu hani bunlarla çerçeve çizeceğim. Resim yapacağım. Bunlarla da içini dolduracağım. Bakalım nasıl olacak. Daha öncesi resmi Kalemle çizmek istiyorum. Kötü yerler olursa en azından bunu silebilirim. Boyayı silemeyebilirim. O yüzden inşallah güzel bir şey olur. Planım var. Bakalım neler olacak. Müzik <laughs>

Voilà. Alors, c'est si bon quand on s'pose Plus de questions et qu'on ose Ouvrir enfin les bras allez c'est si bon quand on spare. Sans Sans ces Salut, suis-moi, et si moi c'était toi, suis-moi, et si on s'allie, suis-moi, on suit suis-moi, aussi assez là, je peux, je peux, c'est si bon quand ça se peut.

tu es suite Qui mieux que quoi Spli, spli, c'est si bon quand on spli Spli, de rire et que la pluie Pluie, pleure elle aussi de joie, joie. De joie c'est si bon quand on spli i

L'amour et me presse, suis moi, et voilà que nous y voilà.